Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sultan papağanım için duş hazırlıyorum. Bunun için bir tane 5 litrelik su şişesine ihtiyacımız var. Su şişesinin en üstteki çizgisinin üzerinden ağız kısmını kesiyorum. Ağız kısmını çıkardıktan sonra kulpunu da kesiyorum. Kulpunu da kestim. Şimdi de kapı açacağım. Şişenin en altındaki çizgiden enine bir karış genişliğinde kesiyorum. Boyuna da üstteki ikinci çizgiye kadar kesiyorum ve kapıyı çıkartıyorum buradan. Kapıyı kestim. Şimdi de kapağına delikler açıyorum. Kapağını yerine yerleştirdikten sonra ağız kısmını şişenin içine doğru ters çeviriyorum. Ve iki ucu birleştirip çepeçevre her tarafını bantlıyorum. Ve birinci sıra bantlamada tam sağlam olmadığı için ikinci sıra bandı da yapıştırıyorum. Bir ön taraftan bir de iç tarafından olacak şekilde iki sıra bantladım. Şimdi de kapı kısmını bantlıyorum. Buraları bantlamazsak kuşumuz girip çıkarken kesebilir. Kenarları keskin oluyor çünkü. Onun için mutlaka bantlamak gerekiyor. Ben elektrik tesisatında kullanılan bu siyah bandı kullandım. Ağız kısmını da bu şekilde bantlıyorum. Katlayabilmek için de köşe kısımlarına çentik atıyorum ve bandı içeri doğru katlıyorum. Kuş duşları arkadaşlar internette en ucuzu 150-200 liraya satılıyor. Gördüğünüz gibi oldukça maliyetsiz bir duş hazırlamış oldum. Duşum hazır artık. Şimdi de deniyorum. Kuşun ilgisini çekmek için içerisine biraz maydanoz yaprakları yerleştirdim ve üst taraftan su döküyorum.
Kamerada tam gözükmüyor ama bu aşamada su oldukça fazla döküldü. Ben biraz deliklerini fazla açmıştım. Tek açsanız da çok dökülüyor. Onun için yavaşlatmak için içerisini böyle bantla bantladım ve daha yavaş dökülmeye başladı. Chico'ya önce tabağa biraz su koydum. Orada bir duş denemesi yaptı. Sonra hazırladığım duşu keşfetti. İçerisine girdi ve ilk defa banyo yapacağı için biraz korktu. Belki 10 litrelik su şişesi olsa daha büyük olurdu, daha rahat ederdi. Ama hazır satılanlar da ortalama bu büyüklükte oluyor zaten. Eğer muhabbet kuşunuz varsa onlar için çok ideal oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.